Merhaba arkadaşlar, Uzmanim nokta net olarak yıllardır insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğer siz de bize destek olmak isterseniz Uzmanim nokta net YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim.
Uzman Net'ten hepinize merhaba. Dün akşam itibariyle artık Windows on bir resmi olarak indirilebilir ve yüklenebilir duruma geldi arkadaşlar. Bu videoda da beraber bir Windows on bilgisayarı Windows on bire nasıl yükseltiriz bunu anlatacağım. Videonun açıklamasında da var, böyle bir link göreceksiniz. Bu Windows on birin resmi indirme linki arkadaşlar. Microsoft bize üç farklı opsiyon seçenek sunuyor. Nedir bunlar? Hemen size söyleyeceğim. Şimdi böyle sayfaya geldiğiniz zaman öncelikle diyor ki eğer Windows on kullanıyorsanız ve Windows on bire geçmek istiyorsanız diyor, lütfen yükleme işlemini yapmayın, bekleyin diyor. Neyi bekleyeceğiz? Windows size Windows Update, Windows güncelleştirme size bildirim yollayacak diyor. Artık Windows on bir hazır ve yükleyebilirsiniz diye. Bunu bekleyebilirsiniz. Microsoft bunu öneriyor ama ben, e, Windows Update'e bakacağım. Hemen bakayım. Windows Update ayarlarına gidiyorum. Bakalım bir bildirim güncelleme var mı? Hemen şöyle zaten aşağıda bakın bana gelmiş. Bu bilgisayar Windows on bir çalıştırabilir diyor. Buradan devam edersem Windows on bir kurulumunu başlatabilirim. Sizde de böyle bir uyarı yoksa, bildirim yoksa da Windows on biri yükleyebilirsiniz. Nasıl yükleyeceksiniz? İşte bu sayfadan. Burada dediğim gibi Microsoft güncelleme bildiriminin gelmesini bekleyin diyor ama siz yine de buradaki linklerden yükleme yapabilirsiniz. üç farklı seçenek sunuyor arkadaşlar size. Birincisi kurulum asistanını kullanmak, ikincisi kurulum medyası oluşturmak, üçüncü seçenek de I S O dosyası indirmek. Şimdi aradaki farklardan bahsedeceğim. Eğer Windows on kullanıyorsanız, bir Windows onunuz var diyelim ve yükseltme yapacaksınız. Dosyalarınız aynen dursun ya da belki bilgisayarınız uygun ve Windows on bire geçebilirsiniz diyelim. Windows yedi kullanıyorsunuz ve Windows on bire geçebilirsiniz diyelim. Bütün dosyalarınız dursun, hiçbir şeyiniz silinmesin istiyorsanız en üstteki kurulum asistanını seçeceksiniz arkadaşlar. Makineyi formatlamak istiyorsanız, her şey silinsin ve yeniden kurulum yapılsın istiyorsanız ya buradaki Installation Media dediği seçenek üzerinden ilerleyeceksiniz veya disk I S O'su indireceksiniz. Aradaki farkı size söyleyeyim. Installation Media seçeneğiyle download derseniz bir exe dosyası indirirsiniz. Bu exe dosyasını çalıştırdığınız zaman sizden bir tane U S B bellek ister ve kurulum için gerekli olan dosyaları U S B belleğe kopyalar. Ve siz o U S B bellekte bilgisayarı açıp Windows on bir yüklemesini yapabilirsiniz. Ama bu işlem dediğim gibi temiz yükleme, yani her şeyi formatlayayım, her şey silinsin, Windows on bir sıfırdan yüklensin dediğiniz an geçerli.
I S O dosyası indirme, Windows'un kurulum dosyası olan sıkıştırılmış C D ya da D V D imajı olan dosyayı indiriyorsunuz. I S O uzantılı bir dosya. Bunu kullanmak istediğinizde ne yapıyorsunuz? Bunu Rufus benzeri bir programla U S B belleğe yazdırıyorsunuz. Bu da birden fazla bilgisayara Windows on kurmak istiyorsanız ya da I S O dosyası bende bulunsun istiyorsanız kullanabileceğiniz bir seçenek. Ben Windows on kullanıyorum. O yüzden en üstteki seçenekle doğrudan yükseltmeyle ilerlemek istiyorum. Benim dosyalarım dursun, oyunlarım, programlarım, her şeyim bilgisayarda dursun, hiçbir şey silinmesin istiyorum. Download Now butonuna tıkladım. Bir tane kurulum dosyası indirdi ve bunu çalıştırıyorum şimdi. Bakalım neler olacak. Evet, Windows on bir kurulum asistanı ekranı geldi. Güzel haberlerimiz var dedi. Bilgisayarınız Windows on biri destekliyor dedi. Kabul et ve yükle seçeneğine tıkladım ve indirme işlemi başladı arkadaşlar. Şu an Windows on birin kurulum için gerekli dosyalarını, Windows on bir için gerekli olan kurulum dosyalarını bilgisayarıma indiriyor. İndirme işlemi bittikten sonra kurulum işlemi başlayacak. Yaklaşık üç dört gigabaytlık bir veri indirecek arkadaşlar. Bu yüzden diskinizde de boş yer olması gerekiyor. Hemen ben kontrol edeyim. Diskimde boş yer var mı? Bilgisayara baktım. Şu anda yirmi beş gigabayt boş yerim varmış. yirmi beş gigabayt yeterli benim için. yüzde iki indirdi. Bakalım ne kadar sürecek. Bu tabii indirme hızı da sizin internet hızınızla bağlı olarak değişecektir arkadaşlar. Ve ben şu an TürkNet abonesiyim. Ee, yaklaşık kaçtı? otuz beş megabitlik bir bağlantım var ama speed test yaptığımda yirmi megabit gibi bir hız verdi az önce bana. Bakalım ne kadar sürecek. Saat on ikide başlattık diyelim. Kaç dakika sonra bitmiş olacak göreceğiz. İndirme işlemi bende yaklaşık on sekiz dakika sürdü. Açıkçası biraz yavaş indi. Ama daha hızlı bağlantısı olan arkadaşlar da bu durum çok daha hızlı sonuçlanacak gibi görünüyor. Şimdi diğer aşamaya geçtik arkadaşlar. Burada görüyorsunuz zaten bir kurulum işlemi gerçekleşiyor. Bu işlemden sonra bilgisayarım yeniden başlayacak ve kurulum işlemi devam edecek. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saat geçti ve kurulum işlemi de tamamlandı. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatmam gerekiyor. Bakalım yeniden başlattıktan sonra karşıma Windows on bir ekranı gelecek mi? Birazdan göreceğiz. Evet, yükleme tamamlandı. Siyah bir ekranla karşılaştım. Siz de muhtemelen siyah görüyorsunuz şu anda ekranı. Aslında diğer ekranında simgeler var. Ee, şöyle yapayım, hatta buraya bir tane simge koyayım. Bakın, uygulamalarım aynen duruyor. Dosyalarım aynen duruyor. Diğer ekrandaki tüm, e, Yüklü olan masa üstündeki her şeyi görmüyor ama bu ekran böyle kaldı. Ee, ne eksik? Dikkat ederseniz başlat menüsü yok. Başlat menüsü gelemedi bir türlü ve şu anda ekranım e, gelip gelip gidiyor. Yani bir flashlıyor bazen. Bir sıkıntı olduğu aşikar. Başlat menüsü ilk açıldığı zaman vardı fakat birden kayboldu. Bakalım gelecek mi? Gelmezse ne yapacağım? Şu an muhtemelen bir bakın yine bir flashladı gitti geldi ekran. Ee, ne yapacağım? Bir bilgisayarı yeniden başlatmayı deneyeceğim. Çünkü bir tuhaflık oldu. Kesin şu an görev çubuğu üzerinde sağ tuş mesela masa üstünü göster var. Herhangi bir menü bir şey açılmıyor. Şu an bayağı bomboş bir ekrana bakıyorum. Ne yapacağım? Bilgisayarı yeniden başlatacağım. Bir yeniden başlatayım bakalım normale dönecek mi göreceğiz. Evet, bilgisayarı yeniden başlattım. Yeniden başlatma işleminde arkadaşlar şöyle yaptım. Klavyeden Alt ve F dört tuşlarına basarak yeniden başlatma menüsünü açtım. Çünkü ekranın hiçbir yerinde kapatmayla ilgili bir buton bir şey yoktu. Sadece siyah ekran vardı. Alt F dört tuşlarına basarak bilgisayarın kapatma menüsünü açtım ve bilgisayarı yeniden başlattım. Yeniden başlattıktan sonra görüyorsunuz görev çubuğundaki simgelerim geldi ve başlat menüsü de geldi. Şu anda normal bir şekilde çalışıyor olarak görünüyor. Bellek kullanımı nasıl bir bakalım. Hafif bazı takılmalar var ama bakın hemen kapanmıyor menü. Biraz geç tepki veriyor açıkçası. Beta sürümünü kullanıyordum Windows on birin ve onda bu tür problemler yoktu ama nihai sürümde biraz sıkıntılı geldi bana. Bakalım görev yöneticisi. Önceden şurada sağ tuşta tıkladığınızda görev yöneticisini açabiliyordunuz. Geniş bir seçenek geliyordu ama şu an böyle bir seçenek yok herhalde. Kaldırmışlar diyorum. Başlattan gidelim. Görev yöneticisini açalım. Bir anormallik var mı? Bu arada ilk açıldığı zaman şurada e, hani Windows başlangıcında açılan uygulamalarda açılmadı. Mesela Malwarebytes da açılmadı veya e, kullandığım Intel'in yazılımı da açılmadı. Başlangıçta açılan otomatik uygulamaların hiçbiri açılmamıştı. Bir sıkıntı olduğu kesin ilk açtığımda. Şimdi biraz daha normal görünüyor ama takılmalar var. Takılmalar gidecek mi zamanla? Belki bir güncelleme yapmak gerekebilir ekstradan. Şu an bununla ilgili bir güncelleme olmadığını biliyorum çünkü kurulum sırasında bunu kontrol etti. Bir de arkadaşlar şöyle aygıt yöneticisine bakalım. Tanımadığı bir donanım var mı? Onu da merak ediyorum açıkçası. Bütün her şeyi tanımış olarak görünüyor. Yani zaten ağ bağdaştırıcılarımı tanımış.
Biraz geç tepki veriyor. Bununla ilgili bir disk temizliği yapacağım. Muhtemelen temiz kurulum yapsaydım arkadaşlar bu tür sorunlarla karşılaşmayacaktım. Genelde yükseltmeler biraz daha sıkıntılı oluyor. Ama tabii dezavantajı var. Temiz kurulum yaparsam da bu sefer ne oluyor? Bütün uygulamaları yeniden yüklemem gerekecekti. Şu an bence okey. Biraz hantallık var. Böyle sanki tam hızlı açılmıyor gibi. Şöyle bakayım. Tıklayayım. Windows onda mesela tık diye bütün uygulamalar açılıyordu. Bir disk temizliği yapacağım. Şöyle de bir sorun var. Bakayım. Sorun demeyelim de. Bakın disk alanım azaldı. Ee, muhtemelen kurulum dosyalarını sıfırlayınca, yani temizleyince bir altı yedi gigabaytlık bir alan kazanacağım. İşte şuradaki current'lar, WinRagent klasörleri, Windows Old klasörleri de silinecek ama şu an bunu henüz yapmak istemiyorum. Çünkü bir problem olursa Windows ona geri döneceğim. Sistem e, denetim masası üzerinden e, şuradan, hatta size göstereyim şöyle. Ayarlara gidelim. Nerede, yeri nerede acaba, değişti mi? Kurtarma üzerinden geri yükleme yapabileceğiz arkadaşlar. Eğer bir sorun yaşarsam Windows ona, yanlış hatırlamıyorsam on gün içerisinde Windows ona tekrardan geri dönebilirim. Biraz kullanacağım. Belki kullandıktan sonra deneyimlerimle ilgili bir video daha paylaşırım. Bu videoda size Windows onu Windows on bire nasıl ücretsiz olarak yükseltirsiniz bunu anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Video ile ilgili ya da Windows on bir ile ilgili kafanıza takılanlar olursa videoya yorum olarak yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.